Dağılmış pazar yerlerine benziyor şimdi istasyonlar. Ve dağılmış pazar yerlerine memleket. Gelmiyor içimden hüzünlenmek bile. Gelse de öyle sürekli değil. Bir caz müziği gibi gelip geçiyor hüzün. O kadar çabuk, o kadar kısa. İşte o kadar. Ahmet abi, güzelim, bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri.
Oysa bir çiçek bir güzel dünyaya bakmalıdır. Oysa bir çiçek bir güzel dünyaya bakmalıdır. Ve kuytulardan, unutulmaktan tek tek ölülerimiz toplanacaktır. Ve kuytulardan, unutulmaktan tek tek ölülerimiz toplanacaktır. Kuşanıp kahramanca tek silahını, kanını, diri bir su gibi gidenleri hatırlarım. Kuşanıp kahramanca tek silahını, kanını, diri bir su gibi gidenleri hatırlarım. Yıldızımız uzak bir iklimde, bir tüfek olacaktır. Bir tüfek ölülerimiz toplanacaktır.
Bir şehir akşamında herkes kaçışırken karanlığa kanıyla karşı duran, kanıyla ışıtan, yalazlayan karanlığı, yalnız ve dayanıklı gecelerinde üşüyen ölülerimiz toplanacaktır. Kuytularda, dağlarda, alanlarda, sokaklarda akıtılan ve akıp giden kanlarda. Bir sabah büyük büyük ateşler yanınca eller temizlenecek, bir tören olacaktır. Ölülerimiz toplanacaktır. Ve yüceltilecektir bir mavide.
Üç nesil çocuklarım bombalandı sokak ortalarında. Milletler birleşmiş, özgür bir ülkeye aday ilan etmişler beni. Beni aday ilan etmişler. Buna bile sevindim. Bil, unutma. Ben Suriye'yim. Başımda bir diktatör ama senin de başında. Başımızda bir diktatör var ama sizin de başınızda. Kürt, Arap, Süryani, Alevi, Sünni, Suriyeli, Filistinli, Uludereliyiz ama insanız biz, unutma. Yedi kat göğün Altında aynı kaderi paylaşan işçi denen bir millet var. Köylü denen bir millet var. Gençlik denen bir millet var. Ondanız, insanız biz. Unutma, unutma.
Kurban fidanlar. Ana kurban niye yatıyorsunuz, kalkmıyorsunuz? Ana kurban niye yatıyorsunuz? Ana kurban niye kalkmıyorsunuz? Niye derin uykudasınız? Niye gelmiyorsunuz? Ana kurban, ana kurban. Ana kurban. Misafirdiniz. Hani siz misafirdiniz burada. Biz bir şey yapamadık. Size dolma yaptım, yetiştiremedim. Ana kurban. Ana kurban niye? Sizin devlet böyle hain mi? Bu devlet bu kadar vicdansız mı? Misafirlere böyle mi karşılaşıyorlar? Misafirleri böyle mi görüyorlar? Siz doğuya gidin. Siz doğuya gidin, bakın doğu size ne yapıyor ana kurban. Beni çekmeyin ne olursun, beni çekmeyin kurban.
Biz dedik ki bu ülkeye barış gelsin. Bu ülkenin yoksulu için, emekçisi için, Kürdü için, Türk'ü için, Lazı için, Çerkezi için, kadını erkeği için barış gelsin dedik. Bu ülkede herkes özgürce yaşasın dedik. Biz barış dedik, onlar ölüm dedi.
Katil onlar. Biz katilin kim olduğunu biliyoruz. Ama biz dimdik ayaktayız. Biz vicdanımızla, ahlakımızla biz ayaktayız. Mücadelemiz devam ediyor. Devam edecek. Bizi bir kez öldürürler ama bin kez doğururlar. Bin kez doğururlar bizleri. Bizim bugüne kadar kaybettiğimiz yoldaşlarımızın hepsi nasıl ışık olduysa, nasıl yıldız olduysa, dün kaybettiklerimiz de bundan böyle böyledir. Hepimizin ışığıdır, aydınlığıdır onlar hepimizin. Mücadelemizin yol açıcılarıdır. Bundan sonra mücadelemiz böyle sürmeye devam edecek. Ve arkadan vuran bu kahpe sürüye karşı, arkadan vurmayı bilen sadece bu kahpe sürüye karşı bu ülkeye barış, özgürlük gelecek. Hepimiz için gelecek.